Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte serimi gösteriyorum arkadaşlar. Kanala like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar, seri videomuza geçelim. Ama buna 10 bin 20 bin falan like gelecek. Atmayanlara çok kötü bir tane sürprizim var. Hadi başlayalım. Birincisi, tamam mı? Allah'ım, oyun kasıyor arkadaşlar. Heh. Lan neden oyun kasıyor? Lan ekran çıktı, Allah bana. Allah belanı, Allah belanı. Çarpıya basıyorsunuz. Tekrardan çarpıya. Heh. Birincisi böyle bir şey. Bu maymun oyunundaki bir tane G-Man. Mesela bu da bir şey işte, bu da. Sıradaki bu, sıradaki kapı. Sıradaki melek. Allah. Sıradaki TV Man. Cahil. Sıradaki bu, sıradaki bu, sıradaki bu. Sıradaki TV Man kız. Sıradaki Sus Game'deki şey yap. Şey oyunu, cam oyunu. Sıradaki şey yerimiz baby. Pumpkin. Bir tane oyuncu vardı, onu yaptım. Böyle sıradaki bu, sıradaki bu, sıradaki bu, sıradaki bu. Sıradaki Skibidi tuvalet. Sıradaki TV Man. Sıradaki çekiş. Çekiş. Bunu ben kullanmıştım. Sıradaki bu, sıradaki bu. Sıradaki arabam Dacia. Sıradaki bu. Sıradaki süper. Bu. Bunu bilmiyorum adını. Sıradaki şey. Bu. Şu. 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 Nuke. Michael Jackson. Titan. Melon. Sıradaki şeyimiz de.
Sıradaki şeyimiz de bu. Titan TV Man. Yürüyen reboot. Bu. Yaramaz Yusuf Game'deki bebek. Ondan sonra asırı ceset. Oğlum oyun kasıyor. Yuh yuh. What the fuck? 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 Sıradaki şeyimiz de uşak. Uşak. Bu. Şu Yusuf Game'deki saklambaç oyunundaki adamlar. Bir tane de kameraman. Böbrek. Ölüm icadı. Gizli ajan. Zaş. Bu da ilk başındaki şeyinin aynısı. Bu. Bir tane de Cuy inşaat makinesi. Oyun kasıyor arkadaşlar. Son. Hadi bu oyundaki şeyinin aynısı. Bu. Lajıların en iyisi. Bir tane de bu. Tomato yaz. Bir tane de karkan. Titan zombi. Ama Titan Melon'un tam tersi. Burada Titan Melon'un normal hali var. Burada da zombi hali. Yıldızları geri ver. Ondan sonra bu. Şu yıldızları geri ver karakteri. Bura melonların şeyi. Oğlum çok oyun kasıyor. Yuh yuh yuh. Ben ne kadar şey yapmışım. Sen aramaz kaldı. Bir tane Skibidi kameraman. Bu. Helikopter. Kalış.
Ondan sonra bu yıldızların geri verin insan hali. Bu da robot. Ondan sonra sıradaki şeyimiz robot.
Arkadaşlar bugün kısa yazan kaybeder oynuyoruz. Yani kaybeder derken arkadaşlar yanlış anlamayın. Ayvayı yer yani.
Sıradaki şeyimiz de yıldızların geri verin insan hali.
Seçip yapmamız lazım.
Bu helikopter.
Zaten bekleyin lan siz var ya. En kısa yazan kelimeleri ben yazacağım.
Yine aynısı.
Benim kelime haznem hepinizden daha çok lan.
Bu
Ya siz de bir göreceğiz öğrenmişsiniz.
kaktüs şeyi.
Göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz lan.
Bir tane de Assassin Pumpkin.
Neyse burada arkadaşlar Ahmet yazıyor. Burada da Ahmet yazıyor ve burada da Adem değil Badem yazıyor.
Sıradaki şey de o şeyin maymunu.
Arkadaşlar yazabiliriz.
Mezar.
Çok kolay. Şöyle bir düşünelim. Gergedan olabilir mi?
Ondan sonra da Grammy çek böyle başına şeyler gelen diye bir tane şey var.
Hayır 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 hayır. Su aygırı. Hayır ya, ben niye arkadaşlar bu kadar uzun şeyler seçiyorum? Ahmet bana kopya versene ya.
Dur veriyorum veriyorum. Bu kalemun, bu kalemun.
Kalemun mu? Ya lan sen nasıl kopyalar veriyorsun bana ya? Bu kalemun ne? Adem sen versen. Ya sifon ne ya?
Sıradaki şey de bu.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Meyveler.
Bitmek üzere. Acele edin bakalım.
Bir tane bir şey yapmıştım da onun şeyi.
Ne yazsam arkadaşlar? Ah kedi, kedi. Vallahi kedi. Güzel güzel güzel.
Şu.
Tamam kedi yazdım.
Çok kasıyor.
Videoyu beğeniyorsun.
Diğerki şeyden daha çok olmuş. Diğerki oyundan daha çok olmuş.
Sayıyorum. Şimdi like atmanın ve abone olmanın tam vakti. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. O zaman videomuza Allah en üstte biz varız arkadaşlar.
Ağlamayın kasıyor.
Kedi yazdık. Adem ne yazmış? Fil yazmış. Ahmet sen it yazmış. İt ne lan? Sunucu Bey it. Sunucu Bey hile yapmış. Bu hile değil, köpek olması lazım.
Oğlum lan ne diyorsun lan sen orada?
Hop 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 sunucuya saygısızlık.
Uy.
Yüksek şu anda.
Bunu adamlar bile yapamaz lan.
Dur daha kaç yolumuz var. Şimdi bana bir yemek ismi yazın bakalım. Yemek ismi ne yazabiliriz arkadaşlar? Aa ben de buldum. Karnıyarık. Oha kaç kelimeli bu? Hayır hayır karnıyarık olmaz. Aha Adana kebap. Ya bu da olmaz. Ne yazabiliriz arkadaşlar? Döner yazsak döner olabilir bir kalsın. Tantuni yok arkadaşlar ya.
Bu.
Neyse biz en iyisi döner yazalım. Aynen. Tamam. Abo ne yazdınız lan siz? O Ahmet'e bakın arkadaşlar. Birinci oldu. Ne yazmış? Cake. Ulan Ahmet. Bekle lan sen.
Hadi lan oradan.
Sen ne yazmışsın? Oha oha. Kuskus yazmış ya. Biz de döner yazdık. Ulan Adem kuskus ne lan?
Bir tane de bu. Bir tane de şu.
Evet, şimdi bana bir ülke ismi yazın bakalım.
Tomato gibi bir şey.
Ülke ismi ne ulan sunucu?
Bu.
Sen de işini biliyorsun ha. Ne yapsam arkadaşlar? Afganistan.
Oha yuh dur. Danimarka yok, bu da olmaz. Rusya. Aa, Rusya da olabilir. Çin. Oha Çin arkadaşlar, Çin. 3 harfli ya, 3 harfli. Tamam ben yazdım bile. Bekleyin lan, en kısa ben yazdım. Göreceksiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi Çin yazdık arkadaşlar. Çok kısa da basit.
Sıradaki şey o, sıradaki şey bu.
Ahmet ne yaptın oğlum sen?
Amerika Birleşik Devletleri kardeşim.
Bir tane de bebek.
Ahmet nereden başlıyor? Buradan başlıyor.
Oskin bebeği iki.
Amerika Birleşik Devletleri. Oğlum aklına başka bir şey gelmedi mi?
Çakı.
Lan ne bileyim oğlum. Gelmedi aklıma bir şeyler.
Sadece Amerika yazsan yeterdi. O yüzden Birleşik Devletleri'ni silip sadece Amerika'yı bırakıyorum.
Oo hadi yine iyisin
Bu.
Oh be.
Ahmet bak.
Sıradaki şeyimiz bu.
Vallahi biliyordun ha. Bir dakika, Adem ne yazmış? İran yazmış.
Bu.
Güzel güzel, mantıklı.
Oğlum benim şeyim ne kadar? Neden bu kadar çok?
Bu Ahmet zaten
Adaya sığırmıyor.
Birinci ben olacağım lan.
Evet evet.
Şimdi ufak bir etkinliğimiz olacak. Eğer kim birinci olursa kendi bölgesinden istediği bir kelimeyi silebilecek.
Sıradaki şeyimiz bu. Bu.
Oo, istediği bir kelime. En uzun hangisi arkadaşlar? Döner. Ben döneri silersem var ya, lan kaçta olurum.
Ben de kuskus silersem birinci olurum var ya.
Ben de Amerika'yı silersem birinci olurum.
Harbi lan, herkes arkadaşlar birinci oluyor herkes.
Tamam.
O zaman etkinliğimiz başlasın bakalım. Evet, 3'ten geriye doğru sayıyorum ve parkur
Kaldır öbürünü de.
Tamam.
başlıyor. O zaman 3, 2, 1,
Senin mavi şapkan nerede?
Bu sağ.
başla.
Oha! Bir dakika, şuradan şöyle atladım lan. <laughs> İkisi de düştü arkadaşlar. Parkur var ya, biz kazanacağız, göreceksiniz. Güzel güzel, çok kazanmayacak bizim için.
Sıradaki şey Assassin Melon.
Aha bak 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 bak. Hop şuraya atladık, buradan böyle, buradan bu şekil, buradan da şöyle.
Hayır, Assassin Melon. Assassin Melon, Assassin.
Karnım falan çamaşırımı
Hayır ya, olamaz.
Oğlum çok var lan benim şeyim.
Lazım. Hayır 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 hayır.
Ben.
Aa, düştüm, hayır ya, hayır. Lan Ahmet
Oh, sıradaki şeyimiz Parasit, Melon ve Pumpkin var.
var ya, gösterecektim sana gününü.
Şurada Pumpkin. Şurada Melon. Bu da oyunun şeyi.
Hayır ya, olamaz.
Tebrikler Ahmet.
Şu o siyah elbiseyle siyah şapkalı olan şey de.
Yarışmanın kazananı sensin. Kelimeyi silmişsin gördüğüm kadarıyla.
Sildi.
Lan beyler ya, yanlışlıkla keki sildim ben.
<laughs> Cidden Amerika varken keki mi sildin?
Ondan
Yanlışlıkla ya.
Oğlum yanlışlıkla nasıl kek yazdın ya ulan, enayi çocuk ya vallahi.
sonra şu var.
Neyse güzel arkadaşlar, şu anda Ahmet'le eşitiz. Adem sonuncu, güzel güzel.
Ondan sonra
Ahmet Adem sonuncu bir yarışmada. Lan Adem ne oldu lan?
bu.
Ya bu daha başlangıç, göreceksin sonra.
Tabi lan, ne oldu lan?
Vay vay vay.
Şimdi bana bir şehir ismi söyleyin bakalım.
Şehir ismi, şehir ismi.
Ne ya, ne şehir ne var?
Sıradaki şeyimiz tezgah lan bu.
Şehir var. Ne olabilir arkadaşlar? O Kocaeli olmaz.
Yıldızları geri ver büyük.
Aha vallahi buldum arkadaşlar. Van, vallahi Van.
Lan.
Bildiğim Van. Tamam yazdım gitti. Aha tamam, Van yazdık arkadaşlar.
Bu.
Ulan Ahmet hala bizle eşit.
Lan Emir Van ne lan?
Bu da bunun büyük ruhu.
Yazmış. Van oğlum tabi bak Van Van. Sen ne Yazmışsın Adem Ağrı.
Bu da
Güzel güzel Adem, sen gidiyorsun lan vallahi.
bunun
Ya ne yapacağım? Sıradaki kelimemizi söylemeden önce ikinci etkinliğimize geçiyoruz.
şeyi görev yazmışız.
Kazanan ise istediği kişiye istediği bir kelimeyi
Sıradaki şeyimiz yaralı melon.
Oo, bunu bizim kesin kazanmamız lazım arkadaşlar. O zaman etkinliğimize geçelim.
Evet, soru cevap etabına şimdi size genel kültür soruları soracağım.
Oğlum oyun neden kasıyor?
Toplamda iki soruyu bilen etabımızın kazananı olacaktır. İlk sorunuz geliyor, hazırsanız.
Biz her zaman hazırız Sunucu Bey.
Lan resetle resetle.
Be.
O zaman ilk sorunuz
Oğlum gitmiyor.
kısmına verilen isim nedir?
Neydi arkadaşlar? Dilimin ucunda prova mıydı? Yok.
Truva, Truva.
Truva mı? Aa, buldum. Truva arkadaşlar. Truva. Hemen yazıyorum şöyle. Hadi ilk ben yazacağım. Truva. Vallahi yazdım.
Tebrikler Emirhan. Doğru cevap Truva'ydı. Lan Ahmet, Truva nedir lan? Allah Allah. Yok Ricardo. Tövbe estağfurullah.
Ya benden çaldı ya, benden çaldı.
Ahmet sen adamın dibisin be arkadaşlar. Dilimin ucundaydı. Güzel güzel. İlk soruyu kazandık. Kaldı bir soru. Bir sorucu. Bekle lan Ahmet.
Çok diye sildim arkadaşlar.
Var ya ezeli rakibimsin bu oyunda. En uzun kelimeyi sana yazdıracağım. Var ya Galatasaray Spor Kulübü yazdıracağım lan sana.
Ulan ben de Fenerbahçe Spor Kulübü yazdıracağım.
Ben de Beşiktaş Spor Kulübü yazdıracağım.
Vay hadi bakalım.
İkinci sorumuz geliyor. İlk defa dünya haritasına kim çizmişti?
Sonra da bu.
Ahmet hemen arkadaşlar.
Bu.
Piri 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 tamam pirimini yazdım.
Piri Reis.
Reis.
Ve kazanan Adem Can.
Ondan sonra
Nasıl ya be?
Piri işte.
Lan Piri Reis değil miydi oğlum o?
bu.
Lan Piri Reis ne alaka? Piri Reis o ya.
Ondan sonra
<laughs>
Ya oğlum o Adem kazandı ya.
da bu.
Ulan vallahi ya ben de arkadaşlar Reis'e eklemedim. Piri yazdım sadece ya.
Şu.
Ne
Ne yapıyorsun ya? Kaç yaşında çocuksun? Allah Allah.
Bir tane de bu.
Neyse Sunucu Bey soruyu gönderin gelsin ya.
Şu.
Ulan bekle lan Adem, bu soruyu ben bileceğim lan.
Üçüncü sorunuz geliyor.
Ondan sonra bu.
Türkiye'nin en büyük gölü hangisidir?
Karadeniz Gölü tabii ki de.
<laughs> Karadeniz Gölü ne? Van Gölü. Vallahi Van Gölü yazacağız.
Van Gölü.
Hayır.
Van Gölü yazdım.
Hayır be. Ah.
Tebrikler Ademcan. Bu soruyu da en hızlı doğru cevap veren sen oldun.
Ondan sonra atom bombası tezgahlan bunun aynısı.
Etabımızın kazananı sensin.
Ondan sonra Titan Stickerman aynısı biliyorsunuz.
Ah lan Adem. Bekle lan sen bakalım. Twerk atıyor bir de. Al lan sana bildi.
Bir keresinde
Allah Allah.
Al lan.
size göstermiştim.
Lan bir de Ahmet Karadeniz Gölü ya cahil herif.
Bir kere göstermiştim.
Van Gölü diyecektim de sonra da Karadeniz'e döndü o ya.
Van Gölü ne?
Kan Gölü mü?
Van, lan Van'dı ya, evet Van.
Ondan sonra bu.
Ahmet
Kosas gayim bebeği.
11 bunu bana ver ya.
Canım ya Adem'im be.
Lan bak Adem seni pişman ederim. Bak sonraki etkinlikte yenerim, ikinize birden kelime gider lan.
Ondan sonra bu.
Adem ben sana kopya vereyim mi?
Hem sen benim azıcık düşmanım olduğu için sana veriyorum.
Ondan sonra bu.
Ulan tamam lan ver lan. İstediğin kadar uzunlukta bir kelime ver lan.
Veriyorum Afyonkarahisarlı.
Afyonkarahisarlı.
Evet.
Lan oha. O lan ne gülüyorsunuz lan Kesin lan siz bizi. Arkadaşlar bu ne böyle ya? Hayır hayır.
He.
Yerden yaklaşıyor.
Dur.
Kelime ya. Üf.
Şimdi bana bir oyun ismi yazın bakalım.
Ondan sonra bu.
Yazabiliriz arkadaşlar. Minecraft olabilir mi? Hayır olamaz. Roblox bu da olamaz. Brawl Stars hiç olmaz. Hayır hayır hayır. Hayır.
Tuvalete falan varsa çıkmadan
PUBG.
Yok,
Vallahi PUBG arkadaşlar.
gir.
sıradaki şey bu.
PUBG yazdım gitti. Oha, Ahmet ne yazmış?
Şimdi yolda o yüzden üstüne tuvalet olur olmaz.
Minecraft. Adem yazmış Roblox. Güzel güzel arkadaşlar.
Sıkışmaz.
Yavaş yavaş yetişiyorsunuz lan bana.
Ay bana muz burgerimi
Yetişmeyeceğiz lan.
Ulan Adem seni bu yaptığını yıkacağım lan.
versene. Süt burgeri muz burger halim.
Bu ne?
Arıyor.
Süt burger mi var?
Afyonkarahisar ne be?
Evet, şimdi bana Minecraft'taki bir bitki türünü yazın bakalım.
Ha, süt burger aldım ama muslusu.
Bitki türünü arkadaşlar.
Muzlu.
Şeker kamışı var. Yok olmaz olmaz olmaz. Sarmaşık. Hayır bu da olmaz.
Al he.
Gül, gül olabilir. Oha ot arkadaşlar, ot. Sadece iki harfle ot, tamam yazdı. Oğlum siz bittiniz var ya, bir tane o kadar kısa bir kelime seçtim ki.
Tekrardan silmeye başladım.
Bittiniz siz.
Ben de seçtim lan.
Hadi bakalım. Aha ne yazdınız?
Gel gel gel.
Dur.
Lale. Sen ne yazmışsın? Bambu.
Sıradaki şey bu.
Güzel güzel. Bak ben de ot yazdım.
Ya.
Vallahi beyler yavaş yavaş yaklaşıyorsunuz lan bana, göstereceğim size gününüzü.
Ondan sonra da bu.
Hadi lan. Ot yazmış.
Ya bak oğlum iki harf.
Bu videonun sonuydu.
Hadi gel gel.
Olabilir, ben de tek harfli yazarım.
Batırma.
Dur anne.
Şimdi üçüncü etkinliğimize geçiyoruz.
Mutfağa koydum hadi anneciğim.
Bu etapta kılıçlarla savaşacaksınız.
Mutfaktayı batırma.
Bitti arkadaşlar. Video geçtim.
Bir kelime ekleyeceğiz.
Hadi bay bay.